Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Atlas oynuyorum. Yine sola girdim. Karşımda Moskov, Aurora, Badang, Karina ve Johnson var. Bizim takımda Layla, Helcurt, Eudora ve Alpha var. Ee, umarım güzel bir video olacak, güzel bir maç olacak. Çünkü hani hem Aurora hem Badang hem Karina bunlar gerçekten sağlam pikler. Ee, ama bizdekiler de boş değil. Çalı güzelimiz var mesela. Eğer Helcurt biraz doğru orantılı oynarsa çok güzel oyunlar yapar. Alpha zaten taşıyacağına eminim kendi lane'ini. Ben de birazcık e, orman darlayacağım. Birazcık e, takım oyunları yapacağım. Helcurt'la gezeceğim. Layla ile gezeceğim. Ya Akdeniz aşağıda ama evet. Ben de öyle düşünmüştüm. Şöyle gelirsek bence şuraya çok güzel bir stun koyarsak o health'ı aldık mı? Aldık, güzel. Burada bu fight'ı oynarız ama. Akdeniz fight'ını oynarız. Onun kalkan. Helal oğlum. Güzel. Sattı. Güzel. Çok güzel oldu. Güzel düşürdük. Base'e gideceğim. Hiç skor verme niyetinde değilim. Ee, safe oynayacağım. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Bak bir de flash attı, gördün mü? Yani var ya şöyle oynadıkları zaman o kadar sinirleniyorum ki. Karina gelecek toplayacak şimdi. Bak ben ne dedim? Ağzımdan çıktı ya. Bak Karina gelecek toplayacak dedim. Layla abi o kadar hani kendini belli ediyor ki. O kadar belli ediyor ki ben bir malım diye bağırıyor, çığlık atıyor resmen ya. Kanka şaka mısın? Oğlum Ne yapıyorsunuz la? Tamam hani biz farkındayız arkadaşlar. Hani böyle çok tryhard bir agresif başlangıç yapamayacağımızı biliyorduk da bu kadar flash atıp adamı ölmeler, adamın ultilerini görmezden gelmeler filan. Hani bunlar normal değil sanki kankam. Ben de flash'ı boşa attım ama. Abi yani harika oyun ya. Teammate. Çok iyiyiz abi. Valla.
Okyanusların dalgasını hisset.
sıfır üç Layla'mız var. Allah bereketini arttırsın kardeşim. Allah'ım daha iyi etsin Cano.
Asıl yüzlerini ortaya çıkarır. Denizin dibinde yaşayanlar soğukkanlı canlılardır.
Kanka bu ölür. Güzel. Ya sal işte sal, neyin peşindesin? Sal gir şuna ya. Helal. Helal. Aferin oğluma. Oynayayım mı oraya? Oynayamam ki. Direkt ölürüm. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Alfa'ya bir daha oynamak lazım. Ona dive atabilirler ya. Çok iyiyiz oğlum. Çok iyisin Alfa.
Kanka ananın örekesi.
Okyanusların dalgasını hisset.
Alfa güzel oynadı orayı. Helal olsun. Çok tatlı oynadık orayı. Kılçıksız. Şimdi yukarıya geliyor. Kanka ne işin var orada? Niye görüş veriyorsun ya?
Okyanus sadece bizim evimiz değil. Biz okyanusun ta kendisiyiz.
La vur la. Çık geri çık. Geri çık.
Ne okyanusu görüyorum, ne de
Topladık. Topladık. Güzel. Tamam onu boş ver. Onu boş ver.
pişmanlık suda boğulan asıl yüzlerini ortaya çıkarır.
Kanka mid gidiyor mid. Tamam öldü o. Nasıl lan? Ha kule.
Gelgitler yükselir, gelgitler alçalır. Bu hep böyledir. Ne okyanusu görüyorum, ne de arzunu.
Ay arkadaş bu Johnson neymiş la? Topladım. İki. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin lan. Aynen aynen aynen. At ultini lan lan at ultini lan. Oğlum kule açmamız lazım bizim ha.
Okyanus sadece bizim evimiz değil. Biz okyanusun ta kendisi.
Güzel. Aferin lan. Alfa taşıyor oyunu ya. Yemin ederim. Alfa ile oynamak farz oldu anasını satayım.
Burnunu ait olmayan yerlere sokma. Okyanusların dalgasını hisset.
Ya bu anca öyle dürter beni. Flash. Güzel.
Dünyayı değiştirme zamanı geldi. Sevgili Kuzey Diyarı.
Oy ama ama bomboş. Aha aha. Yaptın oğlum oyununu. Yap lan, destekle lan.
Okyanusların dalgasını hisset.
Ama sat. Helal. Güzel. Oğlum kuleyi açmadan oyunu ittirdik yala. Dur bakayım.
Pişmanlık, suda boğulan tüm erkeklerin asıl yüzlerini ortaya çıkarır.
Güzel. Sen sen bir geri çık kanka.
Denizin dibinde yaşayan soğuk can.
Öyle bir hata yapma. Heh. Aynen.
Denizden merhamet dile.
Çok iyisin oğlum. Çok güzelsin lan.
Gelgitler yükselir, gelgitler alçalır. Bu hep böyledir. Okyanus sadece bizim evimiz değil. Biz okyanusun ta kendisiyiz.
Ultim yok. Geri çıkın, canım da az.
Sevgili Kuzey Dünya.
Derken öldük herhalde. Helal lan. Güzel. Çok güzel oynadık. Asistimi aldım en azından ya, sıkıntı yok. Alfa'yı bu saatten sonra kimse durduramaz ya. sekiz bir gidiyor adam. Ve full hasar kasıyor şu anda. Hiç savunma yapmıyor.
Olmayan yerlere sokma. Suda boğulan erkeklerin asıl yüzlerini ortaya çıkarır.
Helal. Güzel.
Gelgitler yükselir, gelgitler alçalır.
Aldım üçünü de. Aldım üçünü de. Çok güzelsin oğlum. Ah! Çok iyi. Çok iyi.
Çok kötü girdiler. Helal. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. Bitti maç. Easy. Ah! Evet arkadaşlar, umarım siz de en az benim kadar eğlenmişsinizdir. Ee, itemlarımı zaten gördünüz. Rakibe göre çıkmayı denedim. Yine de göstereceğim bir saniye. Parlak zırh Karina için ve Aurora'yı da birazcık durdursun diye. Antik Badang ve Moskov için. Ayaz Moskov için. Ee, diğerinde de en son olarak da hani dördüncü item olarak da ölümsüzlük çıkıyordum. Hani ne olur ne olmaz zaten öndeyiz falan gibisinden. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Eğer bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Ayrıca eğer başka karakterleri oynamamı isterseniz de lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.